Hala çalışmıyor.
Bir dakika. Ee, evet, sanırım hallettim.
Oh, evet işte.
Hayır, yine gitti. Jeneratörü kontrol etmem gerekiyor. Oh, oh, uh.
Hop, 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 hop.
Bu da ne böyle? Cridlington, yine ne yapıyorsun böyle?
Isınmaya çalışıyorum efendim.
Elvis'e yeni bulduğum itfaiyeci spor programını uygulatıyordum efendim.
Ha, bu harika bir fikir İtfaiyeci Morris. Devam et Cridlington.
Hadi Elvis, dizler yukarı. Hop.
İşte oldu. Çalışmaya başladı. Burası az sonra ısınmış olur, merak etmeyin.
Harika iş çıkarttın Mike. Oh, acil bir çağrı. Flotların evinde yangın. Oh, Flotların evinde yangın çıkmış.
Ha, Flotların evinde yangın çıkmış. Bir dakika, orası benim evim ama. Beni bekleyin.
Yangın mutfakta Sam.
Fırın alev aldı. Özür dilerim baba.
Üzülme Mandy. Benim için senin iyi olman yeterli.
Gazı kapat Elvis.
Ne oldu? Ne pişiriyordun kızım?
Aa, Norman'ın annesinin atkısını.
Aa, biraz fazla pişmiş olabilir bence.
Başım gerçekten büyük dertte.
Her zamanki gibi Norman. Yeni bir atkı alman gerek Dilys.
Norman, en iyi atkımı mahvettiğine inanamıyorum.
Özür dilerim anne.
Ama telafi etmenin bir yolu var.
Ha? Var mı?
Kardan başka bir şey yapmanı istiyorum tatlım.
Ne? Başka bir kardan adam mı?
Hayır. Caddeye kadar bir yol. <laughs> Böylece Trevor, yani müşterilerim sürekli kayıp durmaz.
<laughs> İyi fikir Dilys.
Ah, anne!
Tamam. Ah, ah, uh, uh, uh. Ah, ah, oh.